Merhaba arkadaşlar, karşımızda iki bin yirmi dört T Y T'de çıkmış yüzde problemleri konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Can'ın telefonunun arama kayıtları bölümünde telefon görüşmesi yaptığı kişiler ve o kişilerle yaptığı telefon görüşmesi sayıları parantez içerisinde gösterilmektedir. Can'ın dün ve bugün yaptığı telefon görüşmeleri sırasıyla şekil bir ve şekil ikide verilmiştir. Can dün yaptığı toplam görüşmelerin yüzde kırkını Erhan'la, yüzde yirmisini ise Ahmet'le yapmıştır. Can'ın bu iki günde Erhan'la yaptığı toplam görüşme sayısı bu iki gündeki toplam görüşmelerin yüzde yirmi dördü olduğuna göre bugün Erhan'la yaptığı görüşme sayısı kaçtır demiş. Soruya baktığımızda Can dün yaptığı toplam görüşmelerin yüzde kırkını Erhan'la yapmış. Dün toplamda kaç görüşme yapmış? iki, üç, dört dedim. dört artı A artı B tane görüşme yapmış. Bunun yüzde kırkı Erhan'laymış. O halde bunun yüzde kırkını alacak olursam kırk bölü yüz dedim. Erhan'la görüşme sayısı neydi? A taneydi. O halde eşittir A dedim. Aynı mantıkla yüzde yirmisini de Ahmet'le yapmıştı. O halde aynı cümleyi kuruyorum. Bunun yüzde yirmisi Ahmet'tedir dedim. Yani B eşittir. Burada bu denklemleri düzenleyerek iki bilinmeyen iki denklemden A ve B'yi bulabiliriz. Ama işlemi kısaltmak adına şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın Erhan'la yaptığı görüşme sayısı yüzde kırk, Ahmet'le yaptığı görüşme sayısı yüzde yirmi. Yani Erhan Ahmet'in gördüğünüz üzere iki katı. Erhan A'ydı, Ahmet B'ydi. O halde A denilen arkadaş B'nin iki katıdır diyebiliriz. O halde bu iki denklemden herhangi birinde A yerine iki B yazarsak B'yi bulabiliriz. Hangisini yazalım? Şu alttaki birazcık daha kolay gibi. yirmi ile yüzü sadeleştirdim. bir bölü beştir dedim. Düzenleyecek olursam dört artı A artı B denilen şey beşi diğer tarafa çarpı olarak attım. beş B'dir dedim. B'yi de diğer tarafa yolladım. dört artı A'mız dört B'dir dedim. A yerine iki B yazacak olursam dört artı iki B'miz dört B'ye eşittir dedim. iki B'yi diğer tarafa attım. iki B'miz dört. B'miz buradan iki çıktı. B'miz iki ise A'mız B'nin iki katı olacağına göre A'mız da dörttür diyebiliriz. Şimdi ikinci cümleye geçiyorum. Ne demişti bize? Can'ın bu iki günde Erhan'la yaptığı toplam görüşme sayısı. Erhan'la toplamda nasıl bir görüşme yaptı? A artı C kadar. A'mızın dört olduğunu biliyorum. O halde dört artı C kadar görüşme yaptı. Devam ediyorum. Bu iki gündeki toplam görüşmelerin, bu iki günde toplamda kaç görüşme yaptı? A'nın dört olduğunu biliyorum. Şuraya yazayım. B'nin iki olduğunu biliyorum. Şuraya da B'ye iki yazdım. O halde toplayacak olursak iki, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on yedi, yirmi, yirmi üç. yirmi üç artı C kadar görüşme yaptı. Bunun yüzde yirmi dördü yani yirmi dört ile çarpıp yüze böldüğümüzde Erhan'la yaptığı toplam görüşme sayısını eşittir dedik. Denklemimizi kurduk. Hemen sadeleştirme yapıyorum. yirmi dördü dörde bölsek altı, yüzü dörde bölsek yirmi beştir dedim. yirmi beşi sol tarafa çarpı olarak yolluyorum. altıyı da parantez içerisine dağıtıyorum. yirmi beş ile dördü çarparsak yüz artı yirmi beş ile C'yi çarpmayı unutmayın. Yani yirmi beş C eşittir. altı ile yirmi üçü çarparsak yüz otuz sekiz artı altı ile C'yi çarparsak altı C'dir dedim. altı C'yi sol tarafa, yüzü sağ tarafa yolluyorum. yirmi beş C'nin yanına altı C eksi olarak geldi. Yani on dokuz C kaldı.
yüz otuz sekizin yanına yüz eksi olarak geldi. Yani otuz sekiz kaldı. on dokuz diğer tarafa bölü geçerse C'miz buradan ikidir deriz. Bize Erhan'la yaptığı bugünkü görüşme sayısını soruyordu. Yani C'yi soruyordu. O halde cevabımız ikidir diyebiliriz.